Efendim, Türkiye siyaset sahnesine hoş geldiniz. Bugünkü oyun, malı götürürken yalnız, bedel öderken hep beraber. Başrolde tanıdık simalar. Zamanında ben ayrı bir yol çizerim deyip kendi sahnesini kuranlar, şimdi spotlar sönünce, seyirci azalınca dönüp diyor ki, birlik olalım arkadaşlar. Ama neden hep biz birlik oluyoruz? Sen tek başına götürdüğünde neredeydik? Yani kısaca koltuğu tek başına otur, faturayı hep birlikte öde. Yemezler. Biz karpuz değiliz ki bölüne bölüne bir sana kalalım. Enflasyon, faturalar, göç, umutsuzluk, bunların bedelini zaten halk ödüyor. Sen şimdi bir iki duygusal cümleyle birlik zamanı mı diyorsun? Yok artık. Onu da biz mi toparlayalım? Vatandaşa sesleniş. Sevgili seyirci, artık sahneden inip bu tiyatroya biraz ışık tutmanın zamanı gelmedi mi? Bilet bizden, dekor sizden. Gerçek değişim ise perde arkasından değil, sahneye çıkan halktan geçer. Malı götürürken yalnız olanlar, şimdi hadi hepimiz ödeyelim diyorsa, kusura bakma abicim, kaşık bizden, çorba senden, yemezler kardeşim. Yemezler. Sen olsan ne yapardın? Yorumlara yaz. Bizi takip et. @NovaTV Medya, #NovaShorts.